Ay, acayip heyecanlıyım. Sözümü tuttum ve bugün yepyeni ürünlerle geldim. Mavi lip gloss mu dersiniz? Topçuk highlighter mı dersiniz? Ama önce yüzümüzü nemlendiriyoruz.
Dudaklarımı çok yoldum ya.
2000'lerden kalma ruj kapatıcımın yerine likit bir kapatıcıyla hayatıma devam ediyorum. İnanır mısınız?
Kadın bu rengin bana olacağını söyledi. Biraz augmentin gibi.
Sonrasında silip uyuyacağım için istediğim miktarda sürebilirim. Ay!
Fondöten de çok güzelmiş. Porselen gibi oldum.
Alnım krem gibi.
Fırça bile <laughs> ememedi hepsini.
Nasıl başlayalım? Çok heyecanlandım. Biraz göz altlarımızı sabitleyelim. Makyaj videolarını boşa mı izlemişim yoksa bir şeyler kapmış mıyım onu göreceğim andayız. Hayatımda hiç pudra <laughs> kullanmadım.
Ne yapalım yani şöyle genel.
Bu arada aldığım tüm ürünler tahmin edersiniz ki uygun fiyatlı kategorilerinden alındı.
Böyle parlak simli mavi bir eyeliner aldım.
Bu arada ürünlerin tamamının seçiminde bana Fehmi yardımcı oldu. İnanır mısınız?
<gasps> Gözüme soktum. Bu eyeliner kirpiklerle birlikte bomba bir kombinasyon oluşturma potansiyeline sahip.
Parlıyor ama bu arada
elde daha çok parlıyor.
Şunlara bak. Şimdi kirpiklerle ne kadar dayanabilirim bilmediğim için onları en son takacağım.
Renkli bir makyaj olacak.
Ben normalde pembe ve parlak highlighterlar kullanıyordum. Ancak şuna bakar mısınız? Şöyle bir dokusu var bu arada. <laughs> Görünce dedim ki bunu denemek zorundayım. Şurada saydam bir sıvı var. Ne olduğunu anlamadım. Şu toplar sayesinde parlıyoruz diye anladım. Sarı sarı oldu ama gerçekten birazcık. Ben zaten sarı benizli <laughs> bir insan olarak
ama tam şey highlighter'ı ağır ağır makyajlar yapıldığında fıtı fıtı sürüp iyice parlatacak bir highlighter ya.
<laughs> Bunu yapmak zorundayım.
Deniyoruz. An itibariyle gözüm Fenerbahçeli belli ki. Şurada sürelim de altın kız makyajı olsun.
Rengarenk oldum ama bayıldım.
Bunu yeni almadım ama kaşımı hiç doldurmadığım için hiç de kullanmıyorum. Totosundaki aparatla şöyle küçük kaşlar çiziyoruz kendimize.
Bu makyajın gerçekten star parçası olduğunu <laughs> düşündüğüm ürünle karşınızdayım. Nefret ediyorum bunların üzerine bu kadar şey yapıştırmalarından ya. Dıbık dıbık kullanmak zorunda kalıyoruz. Deliriyorum.
Deneyeceğim bugün. Bayağı bildiğiniz mavi blueberry temalı bir lip gloss. Ay meyveli meyveli de kokuyor. Slavic girl makyajında kullanılmalı donmuş ya. Hafif morarmışım artık soğuktan. <laughs> Mavimsi parlaması bir hoş olmuş.
Başardım.
Pozumu vereyim bari. Sanki kirpiklerimin ikisini de takmayı başarmışım da pozum böyleymiş gibi. Yarın görüşürüz.